Merhaba arkadaşlar, fensepetim.com sitemizin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu sene yayınladığı açık uçlu ve kısa cevaplı sınav sisteminin analiz tablosunu paylaşacağım. Bu tabloyu biz hazırladık. Burada öğrencinin adını soyadını gireceğiz, okul numaralarını gireceğiz. Sonra da sınavımızın puanlama tablosunu buraya girdikten sonra her öğrencinin notu işlenecek. Sonra öğrenci bazında başarılı başarısız şeklinde önce bir sıralama yapılacak. Daha sonra sınıfın başarı oranı burada verilir. Kaç öğrencinin başarılı, kaç öğrencinin başarısız olduğu belirtilir. Aynı zamanda otomatik olarak sitemizde hangi öğrenci hangi notu almış ve hangi kazanımın yüzde kaç oranında kazandırıldığı tarafımızca gözlenecektir. Programı şu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Buraya noktalı yere okul adımızı yazıyoruz. Branşımızı, daha doğrusu dersimizin adını şu uç kısmı ekleyebiliriz. İsterseniz zaten şurada da ders kısmı var. Orada yazmanız yeterli. Şurada birinci dönem birinci yazılı olduğu sınıf düzeyini de burada belirttikten sonra öğrencilerin tek tek okul numarasını ve adını soyadını yazıyoruz. Sonra sınavımızda 25 soruya kadar soru olabiliyor. Bizler mesela 10 soru hazırladık ve her soruya 10 puan verdik diyelim. Birinci soru 10 puan, ikinci soru 10, 10 şeklinde ya da 12, 8 şeklinde dağıttınız sınav notlarınızı ve toplamda 10 soru olduğunu düşünelim. Daha sonra öğrencilerin okul numarasını mesela 23 olsun, Metin Göktürk olsun öğrencinin adı da. Sonra öğrencinin kağıdını okuduğumuzda hangi sorudan ne kadar puan almış onu yazıyoruz. Mesela birinci sorudan 10 puan üzerinden 8, ikincisinden 9, 7, 4, 5, 7, 3, 10, 5, 7, 8 puan aldığını düşünelim. Bakın burada öğrencinin not ortalamasının, daha doğrusu sınav başarı puanının 66 olduğunu görüyoruz. Ve öğrenci 50 puan üzerinde aldığı için başarılı görünüyor. Yine aşağıya indiğimizde bakın 40 öğrenci olduğunu varsayıyoruz sınıfta. 39 öğrenci daha notunu girmediğim için başarısız görünüyor. Bir öğrencinin notunu girdiğimden dolayı ve o da 50 üzerinden olduğundan dolayı bir öğrenci başarılı görülüyor. Burada sınıfın not ortalaması yazar. Aynı zamanda sınav tarihimizi buraya yazabiliriz. Okul müdürümüzün adını yazabiliriz. Bakın öğrencimizin notu da burada çıkar. 40 öğrenciye göre hazırlandı. Bu şekilde de kazanımların oranı gösterilir. Birkaç öğrenci birlikte girelim. Notları görelim. 25 olsun mesela. Aslı Demir.
Notu da 5, 10, 8, 9, 7, 6, 5, 2, 4, 5 olduğunu farz edelim. Yine işte 30 olsun. Ahmet Hakan olsun. Fark etmez. Burası da işte 8, 9, 10, 7, 8, 9, 9, 10, 10, 10 puan aldığını düşünelim. Bu şekilde dikkat ederseniz bir de başarısız bir öğrenci notu girelim. O da Ayşe Hakan olsun. Onun da yine aynı şekilde notunu 5, 4, 3, 2, 4, 5, 6, 4, 5, 1 olduğunu farz edelim. Bakın öğrencimizin notu 39 olduğu için başarısız olarak görünüyor. 4 öğrencinin notunu girdik. Daha fazla da girebiliriz fakat daha fazla girmeyelim. Zaman kaybı olmasın. Başarısız öğrenci sayısı bakın 40 tane öğrenci üzerinden 37. Başarılı öğrenci sayısı ise 3 olduğunu görüyorsunuz. Başarılı öğrenci yüzdelik oranı %7,5. Yani sınıfımızın %7,5'u başarılı olmuş. Şurada sınıfın not ortalaması yazar. Hepsini girmediğimiz için öğrencilerin düşük görünüyor ama 50'nin üstünde olduğunda başarılı olacak. Zaten biz bir sınavda hani teamüller gereği 50'nin üstünde başarı ortalamasının olmasını isteriz. Çünkü geçme notu 50 olduğu için 50'nin altında kalıyorsa sınıf ortalaması normalde o sınıftaki yapılan sınavın yenilenmesi gerekir. Fakat bu sınav sisteminde bir sınav haftası olduğu için bizim yenileme şansımız olmayacak. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı bu sene yayınladığı yönergede bir sınav haftası oluşturmasını istiyor ve kesinlikle o sınav haftasından sonra sınav yapmamıza izin vermeyeceğini söylüyor. O yüzden sınavlarımızı, sorularını hazırlarken kolaydan zora doğru giden bir sınav profili hazırlamak gerekiyor diye düşünüyorum. Burada öğrencilerimizin adları ve aldıkları notlar gözükür grafik olarak. En alttaki grafikte ise kazanımlarımızın kazandırılma oranı görülür. Dikkat ederseniz notları biraz yüksek girdiğimizden dolayı 50'nin altında kalan kazanım olmadı. Farz edelim ki 50'nin altında kalan bir kazanım olsun. Mesela bu kazanım, birinci kazanım 1, 2, 3 almış olsun bir öğrenci bunlardan. Bakın birinci kazanımın direkt 50'nin altından düştüğünü gördük. Şimdi böyle bir durumda bu kazanımın kazandırılmadığı düşünülür ve bu şekilde ek önlemler alması istenir. Bunu da yine tablomuzda şu şekilde belirteceğiz.
Bakın burada analiz bölümü var. Bir de rapor bölümü var. Onu da ekledik. Burada okulumuzun adını yine yazarız. Dersin adını, sınıfın adını yazarız. Sınavın yapıldığı tarih buraya yazılır. Daha sonra yapılan sınavda başarı oranı %50 ve daha aşağı olan kazanım varsa, bu birinci kazanımımızda olduğu gibi onun kazanımını buraya yazarız ve onunla ilgili ne gibi bir tedbir alacağız? Bunu belirtirsek arkadaşlar, müfettişler ya da kontrol için gelen şube müdürleri olursa onlara hangi kazanımın kazandırılmadığı ve onun o kazanım için neler yapıldığı ek olarak belirtilmiş olur. Böylelikle biz de planımızı ona göre yapmış oluruz. Burada şundan bahsetmek istiyorum. Bakın sınıfınızın mevcudunun 20 olduğunu düşünelim. Bu 40 kişi üzerinden değerlendirirse sizin için bu grafiklerin bir anlamı kalmayacaktır. O yüzden 20 kişilik bir sınıfta öğrencilerin adını girdikten sonra, notlarını girdikten sonra şu 21'den sonrasını silebilirsiniz. Silmek için de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Biraz hani temel düzeyde Excel bilgisi olmayanlar için biraz uzatarak anlatmayı düşünüyorum. Çünkü çok soru geliyor daha sonra. Bakın 20 öğrencinizin olduğunu farz edelim. 21'den sonrasını mutlaka silmemiz lazım. Nasıl yapıyoruz silme işlemini? 21'e tıklıyoruz. Sol tık basılı tutuyoruz. Ve bu şekilde çocuklar başarısızdan 40. öğrenciye kadar, bakın bir altını seçerseniz yanlış olur. 40'a geldikten sonra duruyoruz. Bırakıyoruz mouse'u. Sağ tıklıyoruz. Ve şurada sil işareti çıktıktan sonra tıklıyoruz. Tüm satırı sil. Bakın. Gördüğünüz gibi tüm satırı sil dediğimizde, tamam dediğimizde o kısmı siler. Böylelikle 20 öğrenciniz üzerinden 3 başarılı, 17 başarısız olarak görülür ve bu şekilde grafik oluşturulur. Geri alıyorum şimdi silme işlemimi. Farz edelim ki 40 değil de 45 öğrencinizin olduğunu düşünelim. Peki öğrenci ekleme, yani satır ekleme nasıl olacak onu da göstereyim. Buradan herhangi bir yerden bak mesela 32'den sonra 5 tane satır seçeceğimizi düşünelim. 32'nin üzerine tıkladığımızda yine sol tık basılı tutuyoruz ve şöyle çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane satır seçtikten sonra mouse'u bırakıyoruz. Üzerine sağ tıklıyoruz. Ekle diyoruz. Tüm satır diyoruz ve tamam diyoruz. Böylelikle bakın buraya bir ekleme yaptı. Fakat boş bir ekleme yaptı. Bu durumda bu sayıları değiştirmek gerekecektir. Bakın burada da şöyle bir şey yapıyoruz. Hani Excel kullananlar biliyorlar da zaten temel düzeyde Excel bilgisi gerektiriyor bu. Ama yine de ben temelden anlatayım. Bakın 30, 31'i seçelim. 30'a yine tıklıyoruz sol tık. 31'e doğru aşağıya doğru kaydırıyoruz. İkisini seçtikten sonra 31'in köşesindeki artı kısım şu şekilde bakın. Önce kalın bir artı var görüyorsunuz. Yaklaştırdığımızda ince bir artı çıkıyor. Öyle bir durumda soldan, yani sol tıkı basılı tutuyoruz. Sol Tikten sonra aşağıya doğru iniyoruz. Aşağıya 40'a kadar bıraktığımızda o zaten sıralı olarak numara girecektir. Bundan sonra da şu sıfıra geliyoruz. Bakın buraya ve burada kodlar var. Daha doğrusu burada bu verilerin işlenebilmesi için sizin bu sıfırın köşesindeki artıdan tutup tekrar aşağıya doğru indirmeniz gerekiyor. Aynı şekilde başarısıza da tıklıyoruz ve onun da yine bu şekilde aşağıya doğru kenarındaki artıdan tutup çekiyoruz. Bakın bu yeni eklediğimiz satırlara artık biz bu programı tanıtmış olduk, eklemiş olduk ve böylelikle öğrenci sayımızı 45'e çıkardık. Tekrar söylüyorum. Öğrenci sayımız ne kadarsa grafikteki satırımızın o kadar olması gerekir ki veriler doğru olsun. Onun dışında yapacağınız herhangi bir şey yok. Bunu çıktı olarak da alabilirsiniz. Aynı zamanda dijital olarak da tutabilirsiniz. Sonuçta sizden istendiğinde bunu bu şekilde onlara, müfettişlere, okul müdürlüklerine verebilirsiniz. Yine de sorularınız için fensepetim.com sitemizin iletişim bölümünü kullanabilirsiniz. Hepinize hayırlı bir yıl diliyorum. İyi günler.